Alanya'da inşaat halindeki bir binanın çatısında çalışan işçiler ölümle burun buruna geldi. 5 katlı binada devam eden inşaat çalışmalarında hiçbir güvenlik önlemi almadan çalışan işçiler bu kadarına da pes dedirtti. Çevredeki vatandaşların dikkati üzerine çekilen bu görüntüde binanın çatısına çıkan inşaat işçilerinin kendi canını yok sayarak inşaat çalışmasına devam ettiği görülüyor. Hiçbir önlem almadan çalışmalarına devam eden işçilerin rahat hareketleri de dikkatlerden kaçmadı. Para kazanmak için ölümü göze alan işçilerin bu görüntüleri çevredeki vatandaşların şaşkınlığıyla karşılandı.